Anne. Anne hayır. Hayır anne hayır. Hayır. Hayır.
Hatırladın mı?
Elbas. Anne hayır.
Annenden evlat ayırmak için yemin istemiştin.
Bundan sonra senin 3 çocuğun yok. 2 çocuğun var.
Annene canından tövbe et demiştin.
Elbas.
Hatırladın mı? Şimdi sen tövbe edeceksin. O garibe, o masuma yaptıklarından tövbe edeceksin. Karnındaki masumun yüzü suyu hürmetine Allah'ın merhameti için tövbe edeceksin.
İstemiyorum hayır.
Var otur şuraya.
Hayır anne istemiyorum.
Agah'cığım bak. Ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanların özeline girmek gibi olacak.
Başlarım onların özeline. Özelse evimizi tepemize yıkmadan halletsinler. Allah Allah.
Ama bak belli ki anne kız kavgası. Yani biz şimdi karışırsak ayıp.
O ananın kızı karnında benim yeğenimin canını taşıyor. Bana hesap verecek.
Ceren kızım, bir ses ver. Ceren!
Yemin et. Yemin et çünkü benim dilim ötesine yetmiyor. Yemin et. Yemin et. Çünkü canında can taşırken benim artık gücüm daha fazlasını yetmiyor. Yemin et.
Edemem. Edemem anne edemem edemem edemem.
Yemin et kızım, yemin et, böyle olmaz. Allah'ın huzurunda yemin edeceksin. Artık yalan konuşmayacağım diyeceksin. Ne kocam için, ne o adı batasıca Cenk Karaçay için yalan konuşmayacağım diyeceksin, yemin edeceksin.
Etmem hayır istemiyorum.
Siz analı kızı beni öldürecek misiniz ha? Ah, ah! Aç diyorum size. Ah, ah! Kırdıracaksınız bana bu kapıyı. Aç diyorum. Aç!
Yemin et. Yemin et. Bundan sonra eziyet yok, vicdansızlık yok, zulüm yok. Tövbe et!
Seher Hanım.
Kızım, yavrum. Ağlama yavrum. Ağlama kuzum. Soracağız hesabını. O gözünden akan inci tanelerinin teker teker hesabını soracağız. Çık dışarı. Doktor şey dedi de tansiyonu oynak dedi. Şimdi siz de gözünün yaşına bakmadan şey ederseniz dışarı. Kapının önündeyim.
Annen ne öğrendi diye sormaya korkuyorum. Biliyorsun değil mi? Annen ne öğrendi? Allah'ın cezası. Annen ne öğrendi?
11 yaşında ya var ya yokum. Bir gün babamdan çok kötü bir dayak yemiştim. Hak etmiştim de. Çocukluk arkadaşım Sidikli Polatkan'ı hastanelik edip kafasına 12 dikiş atılmıştı. Anam da yaramı beremi gözünün yaşıyla silmişti. Sonra bir gün baktı ki o el kalkmıştı ya bir kere havaya. İnmek bilmiyordu. Anamın gözünün yaşı da babamın elini indirmeye yetmiyor. Aynı senin gibi. Kaptı Kur'an'ı eline, dikildi babamın karşısına. Tövbe et dedi. Babamı bir günde dayağa tövbe ettirdi. O günden sonra babam ne abime ne de bana bir daha eli kalkmadı. Şimdi ya sen Seher Hanım, ya sen iki canlı kızını perişan ede ede neyin tövbesini ettirdin? Bir ana karnında can taşıyan kızına senin bu ettiğini nasıl eder? Ya da kızı nasıl bir kabahat işler de ana bunu eder? Şimdi bana bunu açıklayacaksın Seher Hanım.
Kızımla benim aramda.
Sen kız anasıysan ben de kayınpederim. Kızın evlat yarımdan gebeyken o kız benim de kızım sayılır. Seher Hanım, halden, hele de aile halinden iyi anlarım. Ana kız kavgası der, haddimi bilir gözümü yumarım. Ama o göz bir gün açılır, açılır da o kabahatin ucunun kanıma, canıma, yeğenime dokunduğunu görürsem Seni de kızını da hiç acımadan yakarım.